Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi beraber sahur hazırlayacağız. Sahura kaşarlı kalem börek yapacağım. Birkaç tanesine pastırma da ekleyeceğim. Kaşarı çıkardım. Doğramıştım. Pastırmada az bir şey var diye bu şekilde kaldırmıştım. Biliyorsunuz benim şöyle bir dolapta tuttuğum bir kutu var. Aç bitirleri falan da orada tutuyorum zaten. Bu arada sesim değişik geliyor mu bilmiyorum ama beni arada bir geniz akıntısı yokluyor. Bazen günlerce sürüyor boğaz ağrısıyla beraber. Bazen birkaç saat sonra düzeliyor. Sabah geçmiş bile olabilir. Öyle değişiyor yani. Bu gece de yine geniz akıntısı başladı. İftara doğru böyle bir tadım gitti yani. Ağrısı da var çünkü. Allah'ın beterinden korusun diyelim. Bugünümüze hamdolsun. Üçgen yufka aldım. Bir kısmını şimdi sarayım. Bir kısmını da sonra sararım. Emrah bu sene sahurda börek yemeyi daha çok sevdi nedense. Her sene değişiyor. Bazen sandviç daha çok yemek istediği oluyor. Tost yediği sene çoktu bir ara. Bu sene börek, yani tava böreği olur, bu tarz kalem börek olur. Fark etmez, seviyor yani. O yüzden yine yaparım. Fazla yağını alıyorum pastırmanın. Gerek yok. Ben iki tane ancak yerim. Şöyle birkaç daha ekleyeyim. Biraz fazladan sararım. Kutaya da sabah kızartırım diyordum ama Kutay'ın canı krep istiyormuş. <laughs> O yüzden ona sabah krep yapacağım. Bunu da sade kaşarlı yapayım. Emrah çünkü pastırmalıyı pek tercih etmez. Susatıyor beni dediği için. Evet. Hemen bunları kaldırayım. Kızartmaya başlayalım. Birkaç tane de şöyle sade de sardım. İçi boş yani. Öyle de seviyoruz biz.
En kızarmışlarını aldım kendime. Biliyorsunuz çok kızarmış yiyecekleri severim. Hatta yanağa yakın şeyleri de severim bazen biliyorsunuz. İçi de böyle. Canım başka bir şey istemedi. Dediğim gibi biraz boğazım ağrıdı. İçinde böyle iştahım falan da gitti zaten. Açıyor boğazımı. Ben bunu yiyeyim arkadaşlar. O zaman inşallah sabah görüşürüz. Güzelce dişimi fırçalarım, bir ilaç içerim. Kendime gelirim Allah'ın izniyle sabah. Bakalım. Dediğim gibi sabah görüşürüz. Günaydın mı diyeyim, tünaydın mı diyeyim arkadaşlar. Ben sabah uyandım, oğlumun kahvaltısını falan hazırladım. Kutay kahvaltısını böyle sohbet ede ede yapmayı çok sever. Oğlumla sohbet ettim, o kahvaltısını yaptı. Sonra camları silmeye başladım. Bir tek bu odanın camı kalmıştı. Onu şimdi servise indirdim. Burayı sildim şampuanlı suyla. Sadece biliyorsunuz bende böyle bir huy var. Bazen cam sille falan parlatmak istediğim oluyor. Aslında gerek de yok da. Ya öyle seviyorum nedense. Bunu da daha öncesinde bir videomda kullanmıştık sizinle beraber ve gerçekten çok etkili arkadaşlar. Cam gerçekten yani o kadar yağmur yağmasına ve cadde kenarda olmamıza rağmen daha geç kirlendi, lekelendi. Yani tavsiye ederim. Hangi ürün diye soruyorsanız reklam falan değil, parasını verip aldım. Bu ürün. Kokusu da güzel. Performansını da beğendim. Vaadini de yerine getiriyor dediğim gibi. Pimapenler falan silindi, camlar silindi şampuanlı suyla mis gibi. En son kağıt havluyla beraber bu işlemi yapmayı seviyorum. Aslında cam bezleriyle falan da yapılıyor ama bence havlu kağıt cam bezlerinden daha güzel iş görüyor bu tarz ürünleri kullandığınız zaman bence.
Tül perdeleri de hafta sonu yıkarız. Emrah da asar. Şampuanlı suyla sildiğinizde de yine güzel temizliyor. Kurulamanıza bile gerek yok arkadaşlar. Yani ben şu an böyle bir kendime iş. Ama seviyorum bu görüntüyü. Bir de dediğim gibi faydasını da gördüğüm için iyi olur yani. Ne kadar geç kirlenirse benim için o kadar iyi. Yoksa ben cam silmeden duramıyorum. Beni biliyorsunuz. Yağmurda cam silmişliğim var benim arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakın, tertemiz. <laughs> Sadece parlasın diye yaptığım bir işlem bu. Çünkü güzel temizledim. Birkaç su temizliyorum. Pimapenler için ayrı su, hatta birkaç su yaptığım oluyor. Dediğim gibi çok toz oluyor. Buralar falan, klimanın o şeyi de var ya, tabii kirleniyor çok fazla. Şimdi bir burası kaldı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz, hep söylüyorum. Buranın iki cam arası çok kirli olduğu için yani arkalarını sildiğinizde de temiz görünmüyor zaten. Çocukların da büyük camları o şekilde, çocuk odasının yani. Pırıl pırıl oldu. Evet, bu cam biraz açık kalsın. Pimapenler tabii kaç yıllık olduğu için sararmalar, bazı çıkmayan lekeleri var. Ama güzel temizlediğime emin olabilirsiniz. Bunlar da artık hafta sonu. Tamamdır. Cam silme işini de bitirdik. Şöyle bir beş dakika dinleneyim. Sonra gideceğim kızımı almaya. Sonra markete uğrayacağım. Alınacak birkaç bir şey var. Yine görünce bir şeyler alırsak da alırız. Size gelince de gösteririm. Kızımı okuldan aldım geldim. Ve sonra BİM'e uğradık. Sarımsak aldım. Birçok yemeğin içine kullanıyorum. Soteye kullanıyorum. Kızartma yaparken içine ekliyoruz. Cacık vesaire derken azalıyor. Bir de turşu falan kuruyorum. Bazen videolara denk geliyor, bazen gelmiyor. O yüzden sarımsak bitti. Kaprisan aldım iki tane. Kutay sabah soruyordu çünkü. Biri daha elime geçince göstereceğim. Hindi füme aldım. Şu cipsten aldık. Derinle görünce Hoşumuza gitti. Akşam iftardan sonra yerim dedim. Peynir aromalı bu yuvarlak cipslerden hiç denemedim. Bir tane bu Choco Dance. Çok güzel. Yani bunun orijinal versiyonunun ismi Toffee ismi öyle bir şeydi galiba. Onu çok seviyordum. Ve bunun tadı da ona benziyor. Biz çok seviyoruz. Akşam yeriz ya. Böyle bayrama diye düşünerek almadım bunu. Görünce canım istedi. Heh, Kaprisan'ın diğeri de burada. Şöyle iki tane Kaprisan. Bir tane şu peçeteden aldım. Hoşuma gitti bu. Yoğurt aldım. Evde biraz daha vardı. Bir tane bu boyunu alayım dedim. Bu Patiswiss'in gofret toplarından. Raffaello'yu ben çok seviyorum biliyorsunuzdur. Hatta Şok'ta da kendi markası var o tarz bir şey. O da çok güzel Carmen'in. Onu da seviyorum. Bunu da bir denemek istedim. Bunu da bayrama diye düşünerek almadım. Gerçi bayrama düşünerek aldıklarımı da sanki gelen giden mi oluyor? Olmuyor tabii ki. Biz yiyoruz yani. Bizim zaten burada pek kimsemiz yok. E, çoluk çocuk da önceden geziyordu malum ki. En iyisi arkadaşlar. Zaman çok kötü çünkü. O yüzden aldıklarımızı biz yiyoruz desek yalan olmaz. Şöyle salatalık. Asıl amacım yoğurt, salatalık ve kaşar peynir almaya gitmekti. Görünce de yine bir şeyler alındı gördüğünüz gibi. Kaşar. Binvezir'in tadı hiç fena değil arkadaşlar. Gayet tostlarda, böreklerde falan mis gibi oluyor. Bir tane krem peynirini aldım. Aknaz'ın mantar aldım. Bugüne değil de yarına düşünüyorum bunu yapmayı. Bir de şu ıslak mendili aldım. Dörtlü kapaklı Komedi'nin. Evet. Çocuğumla yaptığımız alışveriş bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bu aldıklarımı yerleştireceğim. Gülerek açtım çünkü Derin'le bir şey konuştuk biraz önce de bugün müzikten sınavı vardı ve öğrendikleri şarkılardan birini söylemesi gerekiyordu. Kalabalık içinde çekinir yani. Herkes bana bakacak ya da hata yapacağım bana gülecekler falan düşüncesiyle çekinir, biraz utanır. Derin çekiniyor falan ama tabii ki yapması gereken bir ödev, sınav olduğu için gayet başarıyla yapıyor. Kimseyi umursamıyor. Anne diyorum, anneciğim gözünü kapat hiç bakma anne, o zaman daha komik olur kendinden geçmişsin gibi falan diyor. Ee, ama yüz almış maşallah diyeyim. Anneciğim bir de bana da söyle dedim. Yandırdın kalbimi aman şarkısını söylemiş bir de. Söyle diyorum. Yok anne sonra söylerim dedi. İyi peki dedim, ona gülüştük biraz. <laughs> Yerim seni. Aferin benim kızıma. Böyle böyle çekingenlikleri gidecek zamanla inşallah arkadaşlar. Evet, neyse ben hemen bunları yerine yerleştireyim. Şimdi ben suplama örmeye devam edeceğim. Aynı zamanda kızımla da dizi keyfi yapacağız. Şöyle bu arada iki tane ördüm. Üçüncüye başladım. Rengi de vallahi çok hoşuma gitti. Derinim sen de beğendin mi rengini?
Evet.
Değil mi?
Dört tane öreceğim arkadaşlar. İkinci ipe de yeni geçtim bu arada. Daha dün gece geçtim. Bir tane ipten o boylarda iki adet çıkıyor. Bir tane de böyle bu kadar çıkıyor. Bu da kaç gramdı? Yalan olmasın, iki yüz gram olması lazım. Yani sorarsanız eğer açıklamaya eklerim zaten. Neyse. Evet bir tane. Dizimizi açabilirsin. Biz dizimizi izledik. Kızım şimdi odasına gitti. Proje ödevleri oluyor ya öğrencilerin. Yani bazıları alıyor, bazıları almıyor. Hani genelde de takıldığımız derslerden alırdık. Bizim zamanımızda da yıllık ödev olarak söylerdik biz yani. Proje ödevi şu anda onun adı. Derin de takıldığı dersten aldı. Araştırmasını yaptı, yazacağını yazdı, çıktısını alıp resimler falan yapıştırdı. Çok güzel bir dosya hazırladı. Dosyayı teslim edince bir de sunumunu yapması gerekiyor. Bir öğretmen edasında anlatmasını istemiş öğretmeni ki hani artık çocuklar çekimserliğin üzerinden atsınlar diye. Derin'in konusu da matematikten Leonardo Fibonacci. Ünlü bir matematikçiymiş. Derin araştırırken ben de onunla bakındım şöyle. Biraz bilgi edindim matematikçiyle ilgili. Onu anlatacak bakalım. Bir de sosyalden aldı Derin proje ödevi. Zamanı var daha ama Derin vakitli bitirdi. Vakitli teslim etmek istiyor. Böyle kılı kılına değil de. İnşallah sunumunu da güzelce yapar, anlatır çocuk. Onu çalışmaya gitti yani odasına. İftara da yemeğim yok arkadaşlar. Çorbam var sadece biraz. Bilmiyorum ne yapsam ne yapsam. Bunları bitirince suplalarımı masanın üzerine koyup üzerine tabak falan koyarak gösteririm size nasıl durduğunu. Göz kararı bir ölçüyle yaptım. Büyük servis tabaklarına diye düşünmedim. Bilmiyorum olur mu ama kahvaltı tabaklarım için falan düşündüm ben en çok yani bunu. Öyle düşündüm. Servis tabaklarım için zaten var. Gerçi dedim ya supla evde yok değil değil yani. Sadece bir meşgale, bir de hani kendi yaptığınız bir şey kullanmanın tadı da bir ayrı oluyor. Bayağıdır da yapmıyorum. El işiyle ilgili denir ya böyle, el oyalanır, yürek avunur diye bir söz var. Büyüklerimiz söylerdi. Gerçekten terapi gibi bir şey el işi yapmak. Önceden çok yapardım. Bir bıraktım, bir bıraktım sonra.
Neyse, şunu yaparken düşünürüm artık ne yapacağımı. Ne yemeği yapacağımı bulamadım ama arkadaşlar dedim birazcık evde çilek vardı. Hafiften yumuşamaya da başlamıştı. Şöyle limonların kabuklarını aldım. Limonları da içine koydum. Çok azıcık şeker koydum. İsterseniz soğuyunca böyle bir kompost olarak tüketin. İsterseniz sıcak sıcak için, meyve çayı olarak için. Biz şu ara akşamları elma, armut, limon, içine biraz karanfil falan ekliyoruz. Çubuk tarçın kullanmıyoruz ama e, akşamları böyle meyve çayı içmeye başladık çocuklarla. Bu arada bu demlik de çok güzel çıktı. Bir buçuk litrelikti galiba bu demlikte. Isıya dayanıklı. İnşallah sorunsuz <laughs> olur. Yoksa kaç seferdir kullanıyorum yani. Bu kısmının zaten çelik olması da güzel, bambu değil. Çünkü bambu olsaydı bir süre sonra çok çatladı, küflendi diyenler var. O yüzden de böyle iyi oldu. Görünüşü olarak da çok şık, güzel görünüyor içindekilerle beraber. Öyle değil mi? Bir kaynasın, bir beş on dakika daha kaynattım mı tamamdır. Altını kapatacağım şimdi. Renginin güzelliğini görüyor musunuz? Kapağını birazcık araladım. Ucunda süzgeç olması, bitki çaylarınız olsun, bu tarz meyve çayları yapacaksanız şöyle görebilirsiniz. Tanelerin ya da o otların gelmesini önlüyor. Süzerek fincanınıza boşaltıyorsunuz. Şu an mis gibi evin içi çilek kokuyor, biliyor musunuz? Muhteşem. Durdum durdum, hemen hamur mayaladım. Poğaça yapmaya karar verdim. Şuradakiler sade, buradakiler çikolatalı ve daha devam ediyorum. Bezelerim var. Bu ikisinin hamuruna ceviz ekledim. Zaten belli oluyordur. Ona da bu şekli verdim. İçleri boş. Bu bol cevizli. Bunlar da mayalanır. Bunları fırına veririm. Akşam kahvaltısı olsun. Ramazan'da insan kahvaltı yapmayı özlüyor. Hani sahurda da tamam kahvaltı tarzı şeyleri yiyoruz ama uykulu halde oluyorsunuz. Ya da ailecek yemiyorsunuz falan. Özleniyor. Birinci tepsi pişti. Biliyorsunuz ben poğaça açma falan yapınca üzerine böyle su serperim elimle. Sonra kuru bir bez örterim. Yumuş yumuş olur. Çok güzel. Şöyle hemen içine de bakalım. Böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şunu kızım yiyecek. <laughs> Çok güzel koktu. Anne sıcak sıcak yiyebilir miyim dedi. Diğer tepsiyi de çıkardım. Hemen dediğim gibi su serpeceğim. Ya su serperken de hiç elimi korkak alıştırmıyorum bu arada. Böyle lap diye suyu da dökmüyorum tabii ama yeterli. Evet.
Şimdi biz de bunu da örtelim. Derin bayıldı. Anneciğim bir tane daha yiyebilir miyim dedi. Akşam yemeği yemeyeceksin ama anneciğim dedim. Olsun anne dedi, acıkırsam çorba yesem olmaz mı? Olur dedim, haklısın. Yani sıcak sıcak da ayrı lezzetli oluyor. Nasıl çocuğu mahrum edeyim bundan? Diğer borcamdakileri de buraya aldım. Hepsi bir yerde duruyor. İki tanesini de güzel kızım yedi zaten. Şu ikisi cevizli, şu üçü zeytinli. Bunlar sade, bunlar çikolatalı. Evet, size cevizliden de bir göstereyim. Bu arada yumuşaklıklarına da yine bunların da bir bakın da. Yumuşacık. Cevizli köy ekmeğinin içi gibi. Tadı da öyle oluyor. Ben seviyorum cevizli poğaçadır, açmadır falan. Tatlılarda falan da cevizli hep tercihimdir fıstıklıdan önce mesela. Tamamdır. Malzeme listesinde açıklamayı ekleyeceğim. Klasik mayalı poğaça malzemesini kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamada bulabilirsiniz. Bunu yaptığımız detaylı videolarımız da var hatta. Böyle bir anda bunu yapmaya karar verdim. Yemek aklıma gelmeyince iyi oldu. <laughs> Evet, biz iftarımızı da yaptık. Hemen duşa girdim. Oy. Yağımı sürüyorum yine. Ben tatlı falan hiçbir şey yemeyi düşünmüyorum. Canım hiçbir şey istemiyor. Emrah da biraz zaman geçmesi lazım. Çünkü mide ilacı kullanıyor ve o ilacı içtikten bir saat sonra bir şeyler yiyip içebilir. Şimdi içeri gideceğim. Biraz ibadet yapacağım. Hemen saçımı falan suyunu bir alayım. Yazmamı falan çıkarmıştım zaten. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah severek, beğenerek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.